Evet arkadaşlar, Bartu tung tung sahur iksiri içiyor olamaz. Bartu kusacak şimdi. Arkadaşlar Bartu'ya çok kötü şeyler olacak. Şu an tung tung sahur iksiri içiyor. Aa, kusuyor şu an. Kusuyor. Evet Bartucuğum, çok sıkıldım. Ne yapsak acaba? Taş kağıt makas mı oynayalım? Ben seni kesinlikle yenerim.
Ben seni yenerim.
Ben seni yenerim.
Ben seni yenerim.
Kesin %100 yenerim ben seni.
Ben seni yenerim.
Tamam, iddiaya girelim gel.
Hadi.
Neyine?
Neyine?
Neyine olsun hadi söyle.
Dondurmasına.
Tamam dondurma. Tamam dondurmasını iddiaya girdik. Hadi taş kağıt makas oynayalım.
Hadi.
Kaçta bitsin?
3.
3'te bitsin. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Bitsin.
1 0.
Taş kağıt makas.
1 1.
1-1. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa, 2-2. Taş kağıt makas. Aa!
Dondurmamı aldım.
Evet tamam ama Bartu. Ama Bartu ben bunu saymıyorum ya.
Hayır.
Aa, kim arıyor beni?
Tung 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 sahur arıyor.
Arkadaşlar Tung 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 sahur arıyor. Görüyor musunuz?
Evet.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Tung tung sahur arıyor.
Tung sahur arıyor.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Tung tung sahur arıyor.
Arıyor.
Bartu bu bizi neden arıyor durduk yere?
Bilmiyorum ki abla, bence aç ya.
Neden arıyor bu durduk yere? Hayır hayır Bartu dur ya. Bekle. Açmayalım şimdi hemen. Arkadaşlar bu bizi durduk yere neden arıyor?
Ya o zaman kapat tamam.
Hayır hayır kapatmayalım da kalsın bir böyle bir. Aa arkadaşlar. Aa, şimdi açmayacağım hemen. Çünkü gerçekten başımıza çok kötü şeyler getirebilir. Evet bakın kapattım arkadaşlar. Bakın kapattım, gördünüz mü? Evet bakalım bir daha arayacak mı arkadaşlar? Arkadaşlar bakalım bir daha arayacak mı? Bartu sence bu tung tung sahur bizi neden arıyor?
Alacak mı?
Aa! Bir daha arıyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir daha arıyor. Tamam bu sefer açalım değil mi?
Bence aç.
Evet arkadaşlar bakın şimdi açıyorum. Evet açtım. Alo tung tung sahur sesim geliyor mu?
Evet Ela, sesin geliyor. Ben Tung Tung Sahur. Aramamı neden hemen açmıyorsun?
Aramanı neden hemen açmadım? Çünkü işimiz vardı ve açamadık aramanı. Tung tung sahur. O yüzden açamadım. Şimdi açtım. Ne oldu? Neden aradın bize? Ne diyeceksin bize?
Sana çok önemli bir şey diyeceğim. Sana ve Bartu'ya.
Ne?
Ne? Ne diyeceksin?
İkimize de bir şey söyleyecekmiş Bartu ve çok önemli bir şeymiş. Nasıl önemli, ne olabilir Tung Tung Sahur? Ne söyleyeceksin bize? Hadi söyle bakalım ne olacak? Acaba çok merak ediyorum. Ne yapacaksın bize veya ne söyleyeceksin bize? Çok merak ediyorum. Söyle bakalım Tung Tung Sahur ne oldu?
Ela, şimdi sizin evinize geliyorum Ela ve Bartu ve kapınızın önüne bir iksir bırakacağım. O bir tung tung sahur iksiri. Kesinlikle onu için. Ha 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 ha. Çok güzel şeyler olacak Ela ve Bartu.
Ne? Bartu duyuyor musun ne dediğini?
Evet.
Ne dedi? Ne dedi duydun mu?
Evet bizim kapımızın önüne iksir koyacakmış.
Arkadaşlar duyuyor musunuz? Kapımızın önüne iksir koyacakmış ve kesinlikle onu deneyin diyor. Biz o iksiri içersek Tung Tung Sahur'a dönüşürüz Bartu.
Evet ama ben Eli abla.
Aa, Tung Tung Sahur'a dönüşürüz arkadaşlar. Tung Tung Sahur'a dönüşürsek de hiç iyi şeyler olmaz gerçekten.
Eli abla.
Tung Tung Sahur biz iksir istemiyoruz. Bize iksir falan gönderme. Senin iksirin çünkü gerçekten çok tehlikeli olabilir.
Ela ve Bartu, hayır, iksirinizi şimdi getiriyorum. Yoldayım. Ela ve Bartu, onu içeceksiniz ve deneyeceksiniz.
Eğer onu denemezseniz gelirim size, ben zorla içiririm onu. <gasps>
Ne diyor? Bartu duyuyor musun?
Evet.
Evet, cevap ver artık. Sen cevap ver biraz. Ne diyor Bartu, duyuyor musun?
Tung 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 sahur. Biz senin iksirini hiçbir zaman içmeyeceğiz. Sen çünkü kötü bir adamsın.
Hayır Bartu, o iksirin içinde çok güzel şeyler var. Tadı da çok güzel. Ha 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 ha. Kesinlikle içmelisin Bartu. Çok güzel şeyler olacak. Bak ilk sana sürprizim var.
Bence kapatalım ya.
Ne? Ne diyor bu? Bartu duyuyor musun sen? Sana çok güzel sürprizim var diyor. Tamam Tung Tung Sahur. Getir o zaman bize iksiri. Ne zaman getireceksin? Şu an yolda mısın?
Evet Ela, şu an yoldayım. Geliyorum işte. Getiriyorum size iksiri. Ama içmek zorundasınız, tamam mı?
Tamam içeceğiz.
Tamam Tung Tung Sahur. İçeceğiz iksirini. Ama bir şey söyleyeceğim. O iksirin içinde zehirli bir şey yok değil mi? Ölürsek eğer ne olacak?
Hayır Ela, bana güvenin. Zehirli hiçbir şey yok. Bana güvenin, zehirli hiçbir şey yok. Ha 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 ha. Zehirli bir şey niye atayım onun içine Ela? Sen manyak mısın?
Ne? Tung Tung Sahur tamam. İnşallah içine bir şey atmamışsındır ve biz bugün çok kötü şeyler olmaz. Kusarsak falan umarım kusmayız arkadaşlar. Bu Tung Tung Sahur'un iksiri kesin çok kötüdür. Neyse arkadaşlar. Tamam Tung Tung Sahur. O zaman senin iksir getirmeni bekliyoruz.
Tamam. Ben şimdi gelmek üzereyim. Bir dakikaya oradayım. Ha ha. Hadi görüşürüz.
Tamam Tung Tung Sahur, görüşürüz. Evet arkadaşlar bakın. Evet kapattım. Şimdi arkadaşlar Tung Tung Sahur şimdi bakalım bir dakikaya buradaymış.
Ela abla, Ela abla.
Gerçekten bakalım getirecek mi bize iksir? Bekleyelim bakalım bir dakikaya gelecek mi?
Ela abla, Ela abla.
Efendim.
Ela bence ilk başta benim için, sonrasında senin için. İlk başta ne olacağını görelim.
Tamam. Tamam, önce bir iksir gelsin de nasıl bir iksir acaba, hangi renkte, nasıl bir iksir? Arkadaşlar çok korkuyorum. Umarım Bartu içinde çok zehirli şeyler yoktur.
Bence zehir koymaz ya.
Bilmiyorum. Kapı çalıyor.
Evet Ela abla hemen gel.
Evet, iksiri bıraktı galiba.
Gel bakalım.
Ha, arkadaşlar o beklenen an geldi. Evet, o beklenen an geldi. Hadi Bartu.
Aa Ela abla şuraya koymuş iksiri.
Nerede?
Bak buraya koymuş.
Hani?
İçine girmiş.
Aa, Bartu burada işte. Olamaz arkadaşlar. İşte bu. İşte bu iksir. Bakın arkadaşlar iksir kabında hem de. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Çok değişik bir iksir kabında getirmiş bize. Buralarında da bir şeyler var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın buralarında da bir şeyler var. Olamaz. Arkadaşlar bakın şöyle bir sallayalım. Bartu tut bakalım.
Evet.
İksiri görüyor musun Bartu?
Evet Ela abla.
Görüyor musun?
Ben içeceğim ya şimdi bunu. Çok merak ettim.
Hayır Bartu dur dur dur. Dur. Bekle, içeceğiz zaten şimdi. Bartu ama çok korkunç bir şeye benziyor.
Evet.
Neyse gel.
Ela abla ya ben şimdi bunu içeceğim dur.
Ver Tung Tung Sahur'un iksirini göstermek istiyorum. Arkadaşlar evet bu işte Tung Tung Sahur'un iksiri. Bakın görüyor musunuz? Buralarda kalıntılar var. Ne kalıntıları ben de bilmiyorum gerçekten. Zehir olabilir. Bilmiyorum, çok korkuyorum ama denemek istemiyorum.
Ver ya.
Ama denemezsek de Tung Tung Sahur bize zorla içireceğini söyledi. Bakın arkadaşlar iksir kabımız bu.
Evet.
Böyle de bir tane. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Kan gibi şeyler var burada.
Çok garip şeyler var. Bakın arkadaşlar bu iksir kabı işte. Şöyle bir çalkalayalım. Evet şöyle bir çalkalayalım arkadaşlar. Bartu önce ben mi içeceğim sen mi?
Ben içeceğim ya.
Taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas yapalım.
Hayır ama ben içmek istiyorum.
Taş kağıt makas yapalım. Hadi bir de biter. Taş kağıt makas. Aa tamam 3'te bitsin.
Yendin beni ya. Hayır ama tek de olsun.
3'te bitsin. Hadi.
Ama ben içmek istiyorum ya ilk.
Hadi. Taş kağıt makas. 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 1-1. Taş kağıt makas.
Ay 2-1.
Tamam şimdi o zaman ilk önce Bartu içiyor.
Evet. Ben bir koklayayım ya şunu.
Evet arkadaşlar ilk ben yendiğim için Bartu'yu ilk önce Bartu içiyor.
Üf, çok pis kokuyor ya bu.
Gerçekten mi? Dur ben de koklayacağım arkadaşlar.
Evet ben yenildim. İlk başta ben içmek zorundayım.
Çok kötü kokuyor arkadaşlar. Bakın siz de koklayın. Siz de koklayın. Koklayın koklayın. Kokusu geldi mi size de? Çok kötü kokuyor.
Ya ben ilk başta ben yenildim.
Evet.
Ben de içmek zorundayım.
Evet. Evet Bartu hadi ya bak yavaş yavaş iç tamam mı? Şöyle iç bir. Evet. Evet hadi iç iç. Arkadaşlar Bartu içti. Ah, Bartu iyi misin? Bartu. Bartu iyi misin? Bartu. Arkadaşlar Bartu'ya bir şeyler oldu. Bartu'ya bir şeyler oldu. Bartu'yu... Aa! Bayıldı. Arkadaşlar. Bartu bayıldı. Olamaz. Tung tung sahur iksiri galiba buna bir şey olmadı. Arkadaşlar bayıldı Bartu. Neyse durun bir ayılsın. Bartu. Bartu.
Tung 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 sahur.
Ne?
Tung tung sahur.
Bartu. Ne oluyor?
Tung tung. Sen kimsin Ela?
Aa!
Ben tung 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 sahur.
Nasıl tung tung sahursun?
Seni öldüreceğim Ela.
Hayır. Şuraya geç. Şuraya geç. Bartu kendine gel. Bartu şuraya gel.
Ben tung tung sahurum.
Dur. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Seni öldüreceğim Ela.
Bartu tung tung sahura dönüştü arkadaşlar. Bartu yerinde dur.
Ben tung tung sahurum.
Bartu arkadaşlar bakın görüyor musunuz?
Ben seni öldüreceğim Ela.
Tung tung sahur. Evet arkadaşlar.
Seni öldüreceğim Ela. Ben tung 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 sahur. Senin artık sonun geldi Ela. Yeter artık. Ve benim istemediğim şekilde benim videolarımı çekiyorsun. Oyunumu oynadın ve senin sıra senin ölümünde Ela. Bartu'yu da senin gibi yapacağım.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bartu tung tung sahura dönüştü. Bartu yok şu anda. O bir tung tung sahur artık. Bartu yok şu anda arkadaşlar. O tung tung sahur oldu. Tamam ben de deneyeceğim şimdi. Tek başıma deneyeceğim artık. Tek başıma deniyorum. Evet arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar bakın. Evet. Şimdi kapağını açtım ve gördüğünüz gibi <coughs> çok kötü kokuyor ama içmek zorundayım galiba. İçeceğim ben de. Evet. <coughs> Arkadaşlar çok kötü bunun tadı. Gerçekten çok kötü. Benim de başım dönmeye başladı. Ne yapacağım şimdi? Arkadaşlar başım dönmeye başladı, çok kötü. Çok kötüyüm şu anda. Çok kötü oluyor. Ben çok az içtiğim için galiba bana bir şey olmuyor arkadaşlar. Sadece başım dönüyor. Ama Bartu tung tung sahura dönüştü. Çok kötü şeyler oldu. Gerçekten. Neyse arkadaşlar bir odanın içine bakalım. Bartu nerede? Bartu Bartu diye arayayım mı? Bartu.
Arkadaşlar Bartu'yu aramamız lazım. Ben de çok kötüyüm. Bu iksiri direkt dökmek istiyorum. Asla içmek istemiyorum. Direkt dökmek istiyorum. Evet, bu iksiri direkt çöpe atmak istiyorum arkadaşlar. Şurada dursun. Bartu yok hiçbir yerde. Bartu burada mısın? Bartu. Bartu yok burada hiçbir yerde arkadaşlar. Yok hiçbir yerde. Görüyor musunuz? Hiçbir yerde yok işte. Aa, orada tung tung sahur. Arkadaşlar görüyor musunuz tung tung sahur? Orada işte. Arkadaşlar görüyor musunuz tung tung sahur? Olamaz, gitti. Gitti. Gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar benim de çok kötü başım dönüyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Direkt hastaneye gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar direkt hastaneye gideceğim şimdi gerçekten. Çok kötüyüm çünkü. Ben bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.